Öncelikle sunum için değerli arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mize de bir teşekkür ediyorum. Bir yanlıştan dönüp Boğaçayı içerisindeki yapılacak projede doğa ve çevreye zarar verdiği bütün sivil toplum örgütleri ve teknik adamlar tarafından ifade edilen projeden vazgeçip kentimize böyle güzel bir projeyi kazandırma çalışması için teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci boyuta geçtiğimde ben DLH Genel Müdürlüğü'nde 17 sene kontrol baş mühendisi olarak görev yaptım ve Antalya limanlarının birçoğunda da imzam vardır. Bu projeyi çok detaylı inceleme şansımız olmadı ama burada gördüğüm kadarıyla iki noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Birincisi o 1 kilometreye aşkın kumsalda kum hareketlerinin ÇED raporuna işlenmediği ya da projede kontrol edilmediği görüşündeyim. Çünkü anlatılanlar içerisinde kum hareketleriyle ilgili herhangi bir çalışma göremedim. Şimdi biliyorsunuz Finike'de bir liman yapıldı. Finike Limanı'ndan sonra Finike'de kum hareketleri sahilde, karetta karettaların yaşadığı sahilde büyük sıkıntılara sebebiyet verdi. Hatta karayollarından önemli bir kesiti koparıp almak suretiyle yolda heyelanlara yol açmıştı. Deniz asla affetmez hatayı. Burada 1 kilometre, 1,5 kilometrelik kumsalın yok edilmesi mutlaka Antalya sahilindeki diğer kumsala önemli zarar verecektir. Çünkü Boğaçayı'ndan gelen kumlar doğa hareketleriyle, deniz hareketleri, rüzgar hareketleriyle bir yerlere taşınıyor. Şimdi ikinci olaraktan burada yine dikkatimi çeken şey, İngiltere'de veya İskoçya'da oralarda gördüğümüz tepelerin, dağların başına yapılan inşaatlar vardır. Her türlü deprem ve benzeri sıkıntılarda yıkılma ihtimali yüksek, riskli bölgelerdir. Şimdi buradaki batimetreleri biz defalarca ölçümledik. DLH Bölge Müdürlüğü'nden bu ölçümlemeleri hali hazırda bile alabilirsiniz. 180 metreleri aşan derinlikler var. Maliyet burada korkunç yükselecektir. Eğer bir hatalı ölçüm yapıldıysa ki projede ölçümleri yaptınız, arkasından bir ciddi bir eğim var. Aşağı doğru bir bayır var. Bu deprem hareketlerinde duvarın yıkılmaması veya duvarla ilgili maliyetin yükselmemesi konusunda öngörüler nelerdir? Onları öğrenmek istiyorum.